Size hepinize selam olsun arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bu amına kodumun Granny'sini sonunda bitiriyoruz. Hem de bu sefer 3 kişiler. Bak bir tanesi de zar zor başladı. Amına kodumu. Sana eline o tüfeği kim verdi? Kör topal bizi vurmuş yanlışlıkla arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım. Bu sefer 3 kişiler. 2 kişi, 1 kişi zor başladıydık. 2 kişi oldular. Başlayamadık. Şimdi 3 kişiler. Hiç başlayamayacağız amına koyayım. Sikecekler belamızı. Neyse başlayalım. Bu sefer işte onların amına kodum Kurtuluş Savaşı'ndan kalma silahla vuruyor. Bu sefer 3 kişiler işte. Bu ikisi var. Bir de bunların bir tane kızı var. Hani işte altta Granny seni duyar falan yazıyor. Moru falan fazla duymaz. İşte öyle bir şeyler yazıyor. Biz yine normal yapalım arkadaşlar. Hard yapmayalım. Dediğim gibi hard girerler bize. Hem de 3 kişiler. Sağlam çıkamayız. Hemen başlayalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bakalım bu sefer ne yapacağız. Yine tecavüze uğramayacağız inşallah. Yine 5 günümüz var bu arada. Hayret, bu sefer kimse bizi kaçırmıyor zorla amına koyayım. Kendimiz giriyoruz bu sefer. Yani böyle bir eve niye girersin ki amına koyayım? Ya götün kaşınır ya götün sikilecek yani burada. Evet arkadaşlar, kapı kapandı arkamızdan. Biz hala gitmeye devam edeceğiz tabii. Niye? Çünkü eşeğiz amına koyayım. Ya sen de ne kontrol ettin amına koyayım? Böyle bir yere girmeye korkmuyorsun da kontrol mü ediyorsun? Aha. Hepten yarraydık. Ben gerildim amına koyayım ya. Hadi hadi gir ya. Erkek erkek amına koyayım giriyor bak ha. Welcome yazıyor. Amanın sikiyim. Ha, sikti belamızı. Belamızı sikti. Kurtuluş Savaşı'ndan kalma tüfeğiyle sikti belamızı. Day 1, birinci gün demek. <laughs> İngilizce bilmeyenler için. Bu ne amına koyayım, zindan. Yatak da yok bu sefer. Zindana koymuşlar bizi amına koyayım. Yine oturup kalkma var. Açılsana amına. Oğlum buna lan bu kapı. Oyun buraya kadarmış arkadaşlar. Kapı açılmıyor. Ha şurada bir şey var bak. Bunu alacağız herhalde arkadaşlar. Bununla mı kapıyı açacağız? Maymuncuk mu lan bu? Lockpick. E kapı açılmıyor lan.
Ha, buraya sokacağız bunu. Bir dakika. He tamam. Hırsız mıyız amına koyayım, bununla kapıyı açıyoruz biz. Bunu alıp o Granny'nin götüne sokmak olardı da şimdi. Bir dakika. Allah Allah. Haydi ya. Lan girsene amına, kanser etti beni ya. Amına ayak izi. Ayak sesleri geliyor arkadaşlar. <coughs> Şu müziği biraz kıs ya. Neyse müzik kapalı olsun arkadaşlar. Dikkat dağıtıyor. Bak küfür yapacağım şimdi ha, bak ben çok küfür yapan birisi değilim bak. Küfür yaptırmayın bana bak. Oğlum olmuyor lan. Burada kaldık amına koyayım. Bir dakika. He şu tamam lan tamam. Tamam tamam çözüyoruz tamam. Siktim ben oğlum, gel lan buraya. Ha, basılı tutacakmışız amına koyayım. Cahiliz, ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar ilk defa oynuyorum oyunu. Birisi yorumlara yazmış ilk defa mı oynuyorsun diye. Vallahi ilk defa oynuyorum. Yorum yazmasına da şaşırdım. Normalde dedim herhalde cinlere video çekiyorum amına koyayım. İzleyen var, yorum atan yok. Bari abone olmayın da yorum atın, bir yaşam belirtisi verin arkadaşlar. Yine crowbar istiyor burada. Şimdi amına koyayım bir anda çıkmasın şimdi. Aa, bu ne lan? Burayı sökelim yine. Burada Mahmut abi var. Mahmut abinin iskeletleri. Dur buna da. <laughs> Mahmut abiyle dalga geçmesek olmazdı ya. Kral nasılsın? Kaç zamandır buradasın? Yazık ya. Çok yani düşmüşsün, bitkin düşmüşsün. Biraz yemek ye. İyileşirsin. Yemek ye, iyileşirsin. Vallahi bak. Biz seni rahatsız etmeyelim. Sen huzur içinde uyu. Üst kata çıkalım bakalım. Oyunu bitirmek gibi bir hedefim yok bu arada arkadaşlar yine. Yine oynayacağız öyle. Biz bitiremeyeceğiz yüksek ihtimalle. 3 kişiler amına koyayım. Sikerler belamızı. İçinizde bazı göt verenler var biliyorum. Acıdan zevk alıyor. Korkmamdan zevk alıyor. Amını sikeyim. <laughs> Oğlum o neydi? Bu amına kodumdan ben niye böyle korktum lan? Aa tamam ya yedik galiba. Kaçışı var mı? Yok. Eşhedü en la ilahe illallah. Görme lan. Görme amına koyayım ya. Tamam görmedi arkadaşlar tamam. Ne oldu amına?
Bak hele aynı gülüşü yapıyor hala. Gülüşünü sikeyim senin. Oğlum bunun çok karışık lan. Birincisini yapamadık. Üçüncüsünü mü yapacağız amına koyayım? Niye buraya girdin lan? Şimdi arkadaşlar galiba burada. Oğlum bu ne? Lan siktir git. Oğlum yürü git lan. Aman ne koyayım. Robotlara bağırıyor. Bacını sikeyim. Kapat kapat. Ben burada değilim ki. Robot koymuşlar arkadaşlar aşağıya. Dyson süpürgeli robot peşimize verdi amına koyayım. Belasını siktim, aşağı gidiyor. Kafanı sikeyim seni. Git aşağı. Bak bak biraz bak oradandır belki. O değil de bu şey nerede? Amını sikeyim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben yokum ki burada. Bir dakika. Ben niye buraya oturdum? Yapma ya. Yapma. Ey, amına koyduğumun çocuğu. Tornavidayı sokmaya çalıştım da götüne olmadı. Neyse daha ikinci güne geçelim ya. Belki bir şeyler yaparız. Day 2. Şimdi aşağıya gidemeyiz. Orada Dyson süpürge var. Neyse ya bakalım bir. Ne yapacağımız bakalım. Bir de kızları vardı kızları. Kızları ne yapıyorum merak ettim amına koyayım. Aç kapıyı. Mahmut abi. Sen yatmaya devam ki. Hemen açalım. Hemen bir şeyler yapalım. Bu orospu çocukları geldi. Ya amına koyacağım seni de şimdi ha. Amanı sikti. Bir dakika bir dakika. Telefonun anasını siktim. Bir dakika arkamdan geliyor mu hala? Geliyor. Amına koyduğumun tecavüzcüsü. Kapıyı... <laughs> La amına koydum. Amına sikeyim senin. Ben oynamıyorum arkadaşlar ya bu oyunu. Belasını siktiğim.
Artık sağa kaydır, sola kaydır, yukarı kaldır, aşağı indir dönemi bitti. Çünkü şimdi
Evet arkadaşlar, ahlaksızların reklamını atladıktan sonra geldik. Devam ediyoruz. Reklam niye çıktı ya? Devam edelim arkadaşlar, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bakacağız ne yapacağımıza. Şimdi ne kadar karışık amına koyayım ya. Çok karışık vallahi var ya. Şimdi ne yapacağız, ben hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgim olmadan oyun oynuyorum amına koyayım. Tabii yarrağı yersin. Bilmiyorsun ki. Cahil cüheyla. Şimdi ya bu amını sikeceğim senin de ya. Çok uğraştırır bu amına koyayım böyle. Aha. Kapat kapat kapat. Burada bir şey var. Şimdi ne var burada? İki delik var. Bu ne?
Gülüyor yine amına kodumun moru. Mahmut abi ya. Oğlum bu ne ya? Amını sikeyim. Kurşun yedim ey sol yanımdan, yaralandın mı ey can? Böğrümüze kurşunu yedik arkadaşlar. Dördüncü güne geldik, yine hiçbir şey yapamayacağız. Biliyordum amına koyayım. Yine ağzımız yüzümüz kan oldu. Birazdan yan komşu pompayla evi basacak. O kadar bağırıyorum ki amına koyayım. Ya açıl açıl. Bunu niye yaptınız ki? Bunu böyle yapan mühendis, bu oyunu yapan o yapımcıyı sikeyim. Sen bunu niye böyle yaptın ki amına koyayım ya? Ne gerek vardı yani bunu gidip tornavidayla açmaya? Ne geçiyor eline? O da acıdan zevk alıyor amına koyayım. Ben her seferinde bunu yaşamak zorunda mıyım? Kapıyı açıyor mu? Açıyor. Niye açmasın amına koyduğum? Aşağı gidelim arkadaşlar. Gir şu dolaba amına sikeyim, gir gir. Kapat kapat kapat. Lan oğlum dışarıda kaldık amına. Lan aşağıda robot var. Kapat kapat. Ben de senin anana I see you. See you ne demekti lan? Belanı sikerim demek miydi? Yok oğlum, see you seni görüyorum demek lan. Mahmut abinin kapısını açmışlar. Senin o amına koyayım, ayı kapanı koymuş buraya. Sen buraya dinozor kapanı koy, ben yine geçerim bunu. Ne koyduğumun moru. Siktir git, git kocanınla ilgilen lan. Benden ne istiyorsun? Ne yapacağımıza bir bakalım arkadaşlar. Bir devam edelim bakalım ya. Neler varmış, neler yokmuş, neler varmış. Burada bir şey var mı? Bir çözmeye çalışalım lan. 1 ile 2'yi geçemedik, bari bunu geçmeye çalışalım. Bir şey de yok ki. Hani Granny'nin beyni gibi boş. Tavayı alıp onlara vuramıyor muyuz? Geçirdik tane kafalarına. Hele o moruk almış eline amına koyayım. Bacını sikeyim. Aklım çıktı. Amına koyayım, aklım çıktı. Neydi o öyle? Aklım çıktı lan. Neydi amına? Dabbe miydi o, sicim miydi? Neydi lan o? Burada belirdi. Kızları bir şey yapmıyor herhalde arkadaşlar. Korkutuyor sadece. Kızlarıydı değil mi o? Aha. Ver ver ver. Bunu amına sik. Uy. Bunu Granny'e sokalım arkadaşlar bu şeyi. Nerede o? Gel gel amına koyayım gel. Gel gel. Gel lan. Elimde olduğunu gördün, gelemiyorsun değil mi? Aa, dışarı geldik lan. Siktir. Mına koruma. Orospu çocuğu.
Ufak çaplı bir kalp krizinden sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Gittim su içtim. O kızları öyle beni öyle bir korkuttu ki dilim tutuldu amına koyayım. Korkumu da gösteremedim. Ya var ya, bu sefer Mahmut abiyle dalga geçmeyelim ya. Yazıktır, onun ruhu herhalde geliyor bizi şey yapıyor. Ne oldu şimdi o kız? Senin ananı arvadını sikeyim. Ananı sikeyim. Lan kapıyı aç. Kapıyı niye kapattım ben? Son gün arkadaşlar. Kaybedeceğiz galiba ya. Gelme gelme. Gelme. Irzını siktim. Geliyor mu? Geliyor, ırzını sik. Ya buraya girdik girdik. Giremedik. Git. Tamam girdik. La havle ve la kuvvete ya. Aman ırzını sikeyim senin. Nasıl gülüyor bir de. <laughs> Sıfır bilgiyle oyuna girersek böyle olur amına koyayım. Pisik bacı geldi amına koyayım, kör topal. Vursa da yanlışlıkla vuruyor ya. Nişan alıp vurmuyor. Rastgele sıkıyor amına koyayım. Of, birinden kaçıyoruz, birisi geliyor. Amına koyduğumun kör topalı. Ne diyorsun amına koyayım, büyü mü yapıyorsun? Senin o ananı sikeyim. Siktir git lan. Gitti mi? Gitti mi? Bak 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 bak. Ya sikeceğim seni şimdi. Bir şey yok mu şuna bir sokayım anasının amını sikeyim şunun ya. Aha. Lan şuraya gir. Ananı sikeyim. <laughs>
Ne diyor lan?
Gözüne yarrağımı sokayım. Senin o gözüne yarrağımı sokayım ben. Ona amına koyayım, torpil mi lan o? Bak hele bak bak. İyi amını sikeyim, sen havalı hareket mi yaptın şimdi? Bak gözünü takıyor bir de. Şeklini şemalini sikeyim senin. O sonda ne oldu öyle amına koyayım? Bel fıtığı mı geçirdim? Kanser oldum. Bir şey oldu bana orada ya. O sonda o kızlar geldi ya. Bitiremedik arkadaşlar. Çekmem amına koyayım. Yeter, kalp krizi geçirdim ben. Kalbim hala atıyor. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ha. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ha.